Herkese merhaba. Beni ilk defa görüyorsanız ben Cennet. Bugün bu videomda sizlere iki tane masal uyarlaması serisinden bahsedeceğim. Birisi dört ana kitap ve iki yan kitabı olmak üzere altı kitaptan oluşan Ay Günlükleri serisi. Diğeri de üç kitaptan oluşan Geekerella serisi. İlk önce hazır elimdeyken Geekerella'dan başlayayım en iyisi. Geekerella serisinin birinci kitabı Kül Kedisi'nin uyarlaması. Şöyle bir sıkıntı var ki ikincisi bir şeyin uyarlaması değil. Üçüncüsü de isimden de tahmin edebileceğiniz üzere Güzel ve Çirkin'in uyarlaması. Geekerella normal Kül Kedisi gibi başlıyor. Tıpkı Kül Kedisi'nde olduğu gibi bir üvey anne ve iki üvey kız kardeş var. Baş karakterimiz Elle veya Ella. Ella mı Elle mi? Baş karakterimiz Elle. İkinci kitaptaki karakterimiz birinci kitapta da geçen Jessica'nın üzerinden ilerliyor. Ve üçüncü kitabımız Rosie ve ikinci kitapta geçen Vance arasında geçiyor. İçlerinden en çok kitap kurdu ve Çirkin'i beğendim. Bilmiyorum, galiba bir geek olsaydım. Aa bak ondan bahsetmedim. Geek bir aşırı hayranlık gibi bir şey arkadaşlar. Karakterlerin aşırı sempati besleyip hani onların hayatlarını araştırmak gibi düşünün. Ben bir şeyin geek'i olacak olsaydım bu onun filmi değil de kitapları olurdu yüksek ihtimal. O yüzden Rosie'yi en çok Rosie'yi kendime yakın buldum. Kitaplarda bir sürü karakter geçtiği için elbet kendinize uygun bir karakter bulabilirsiniz. Sanırım ben bu kitapta o karakteri çok fazla bulamadığım için çok sevemedim. Yani birazcık da bilmiyorum, seriyi ben hani genel olarak masal uyarlaması olarak aldığım için bir içinde masal geçmeyince birazcık hayal kırıklığına uğradım sanırım. Ama sonradan şunu anladım. Yazar bunu zaten bir üçleme masal uyarlaması olarak düşünmemiş. Şöyle Geekerella'yı yazmış masal uyarlaması olarak. Sonra Prenses ve Hayranını yazmaya karar vermiş. Kitap Kurdu'nuysa tamamen sonradan karar vermiş yazmaya. Yani ben bir seri çıkaracağım, bu üçleme olacak diye düşünmemiş. O yüzden birazcık anlayışla karşılayabiliyorum ama birincisi masal uyarlaması, ikincisi değil, üçüncüsü masal uyarlaması olunca gerçekten üzüldüm birazcık. Ya bir de birinci kitaptan belliydi mesela Jessica'nın üzerine de bir kitap yazmak istediği yazarın. Çünkü diyaloglar arasında bayağı bir gönderme vardı Jessica'nın hayatına dair. Ben anlamıştım birazcık Jessica'nın üzerinden de yürüyeceğini. Ama dediğim gibi çok da gerek olduğunu düşünmüyorum ya. Bilmiyorum, ikinci kitabına çok da gerek var mıydı diye hep sorguluyorum. Birazcık da tekrara, karakter özellikleri olarak, karakterleri olarak fark etmeden tekrara düştüğünü, konu değindiği noktalar bakımından da tekrara düştüğünü düşünüyorum o kitap yüzünden. Bilmiyorum ama sırf şunu okumak için kesinlikle ikinci kitabını da okuyabilirsiniz. Öyle düşünüyorum. Şimdi diğer serimize geçelim. İkisi arasındaki karşılaştırmayı en son yapacağım. Sizce tutarak gösterebilir miyim? Gösteremem. Sizce? <laughs> Tek tek. Şu an gösterebilirim gibi geliyor.
Hayır.
Birinci kitabı Cinder, Kül Kedisi'ni anlatıyor. İkinci kitabı Scarlet, Kırmızı Başlıklı Kız'dan bahsediyor. Üçüncü kitabımız Cress, Rapunzel'den bahsediyor. Dördüncü ve ara kitabımız Levana ve kötü karakterimizden bahsediyor. Beşinci kitabımız Winter, Pamuk Prenses'ten bahsediyor. Ve seri bittikten sonra yazılan kitap Uzak Yıldızlar. Bu da ara kitap niteliğinde benim için. Karakterlerin bazılarının öncesini ve Winter'dan sonraki bir kısmı bizimle paylaşıyor.
Ama ışık ne kadar güzel görünüyor.
Gündüz de olduğu içindir ben. Arkaya prodüksiyon kurdum. Anneli kızlı bana yardımcı oluyorlar. <laughs> Cinder'da tıpkı diğer Kül Kedisi masalımızın uyarlamasında olduğu gibi kötü üvey anne ve kız kardeşlerden başlıyor. Yalnız bu serinin şöyle bir özelliği var. Ben şey demişim önceki alışveriş videomda, bunu sonradan fark ettim. Masalların günümüze uyarlanmasını seviyorum. Hatta en sevdiğim seri Ay Günlükleri serisi demişim. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Evet, Geekerella serisi günümüze uyarlama ama Ay Günlükleri serisi tamamen geleceğe uyarlama, günümüz değil. Kendi içinde bir distopya barındırdığı için farklı bir dünyası var serinin. Kitabımızda salgın var, veba olarak geçiyor. Artık dördüncü Dünya Savaşları olmuş, yeni düzen kurulmuş falan, öyle bir dünyada geçiyor. Vebayı atlatmak için cyborgları kullanıyorlar. Çünkü cyborglar yarı insan ve diğer insanlar kadar değer görmüyorlar. Bizim de baş karakterimiz Cinder bir cyborg. Hikaye buradan başlıyor ve yani giderek tırmanıyor. Cinder bu kitapla sınırlı değil. Her kitapta Cinder ve diğer karakterler geçmeye devam ediyor. Şöyle düşünebiliriz. Cinder vardı, Scarlet geldi kitaba ve böyle oldular. İkisi bir arada devam ediyorlar. Scarlet'tan bahsedeyim size birazcık. Scarlet ve Wolf arasında geçiyor. Ya size bir şey diyeyim mi? Ben yani kitapların hepsini okuduktan sonra en sevdiğim karakterler Scarlet ve Wolf oldu. Niye bilmiyorum. Bir de sıkıntı şu ki Scarlet okuduğunuzda tamamen böyle Scarlet'ı sevmeyebiliyorsunuz ama diğer kitaplarda da örneğin Cress'te olduğu gibi Cress'i de hemen alıyoruz. Cress'te de üzerine Scarlet'a çok şey katılıyor. Cress'le birlikte masallardan olan baş karakterlerimiz üçe çıkıyor. Bakın genel olarak bu Cress üzerine bir kitap diyemem. Cress'i de sonradan Winter üzerinden daha da çok tanıyorsunuz ve alışıyorsunuz. Karakterlerin gelişimi kendi kitaplarında tam olarak olmuyor. Bir sonraki kitaplarda karakterlere daha çok alışıyorsunuz. Cress'e de ve diğer karakterlere de en çok alıştığımız kitap Winter. Tüm karakterlerimizin gelişimini de aa ilk önce Levana'yı mı anlatsaydım? Neyse, Levana'yı bir tık sonra anlatacağım. Sonra da Winter'da bütün karakterlerimizin gelişimini görüyoruz aslında. Sadece sıkıntı şu ki dediğim gibi bir sonraki kitaplarda karakterlerin gelişimini fark ettiğimiz için Winter'da, Winter'ın gelişimini tam olarak fark edebildiğimizi düşünemiyorum. Winter'a ben açıkçası çok alışamadım. Aslında Cress'ten sonra okumanız gereken kitap Levana. Levana bir ara kitap olarak geçiyor ama aslında bence okumanız gereken bir kitap. Ben ara kitapları çok fazla sevmem ama kötü karakterimizi anlayabilmeniz için neden bu hale geldi, neden böyle davranıyor, şunu neden yapıyor, bunu neden yapıyor diyebilmeniz için kesinlikle Levana'yı okumanız gerekiyor. Ve bunu da Winter'dan önce yapmalısınız. Çünkü Winter'dan sonra okumanızın bir anlamı kalmaz yüksek ihtimal ki Levana da sonuna doğru Winter'ın birinci bölümünü falan veriyor. Bunun sebebi seriler çıkmaya başladığında, ilk çıkmaya başladığında ben hatırlıyorum. Yani merakla bekleniyordu. Sonra ara kitap girdi araya. O yüzden hani merakı daha da perçinlemek için sonuna Winter'dan alıntılar koymuşlar. Şöyle gösterebiliriz okuma sırasını. Ve en son olarak başı, videonun başında da belirttiğim gibi Uzak Yıldızlar alıyor. Uzak Yıldızların yazılma sebebi birazcık daha okuyucu tatmin etmek olarak düşünüyorum. Başlarındaki kısımlar beni birazcık böyle sıktı falan, bilmiyorum. Bir kısmını sevmiştim aslında. Bir merak ettiğim olayı öğrendiğim için. Ama onun haricinde çok da gerek olduğunu düşünmüyorum ama yazar sadece bir bölümle bir kitap yayınlasın Anlatsaydık da o da birazcık saçma olurdu. O yüzden sıkıntı değil. Birazcık okudum ve sonunda beğendim. Yani karakterlerimizin sonunu bilmek, hani tamam bitti, devamında ne oldu diyebilmek benim çok hoşuma gitmişti. O yüzden yazara teşekkür etmek gerekiyor devamını getirdiği için. Ara kitapları sevmememe rağmen Uzak Yıldızları da okumanızı gerektiğini düşünüyorum. Karakterleri eğer merak ederseniz. Şimdi serilerin karşılaştırmasına gelelim. Aralarındaki en bariz fark dediğim gibi Geekerella günümüze uyarlamayken Cinder geleceğe uyarlama. Yani biraz daha distopik evren seviyorsanız, böyle hani gerçekten böyle masalların dünyasını seviyorsanız bence Cinder serisi, Cinder serisi. Bence Ay Günlükleri serisi sizin için daha uygun. Ama diyorsanız ki ben günlük hayatta kül kedisinin halini merak ediyorum, daha çok günlük hayat üzerinde uyarlama istiyorum. Öyleyse sizin için Geekerella serisi daha öncelikli olmalı. Ben masal uyarlaması serisi istiyorum diyorsanız kesinlikle Ay Günlükleri serisini okumanız gerekiyor. Çünkü Geekerella'da dediğim gibi ikinci kitabında bariz bir hani masal kahramanı olmadığından dolayı bence Ay Günlüklerine daha çok yoğunlaşabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var ki Geekerella'dan sonra Prenses ve Hayran'ın da birinci kitapta da geçen Jessica Stone'dan bahsediyor demiştik. Ama şöyle ki birinci kitaptaki karakterlerimize çok yer verilmiyor. Bu da beni üzüyor. Şöyle diyeyim size, Cinder'dan sonraki Scarlet'ta Cinder'da geçtiği için beni aşırı mutlu etmişti. Yani serinin sonunda bütün kitaplar tamamlanıyor bir bakıma. Bunlarsa ayrı ayrı bir kitap. Yazar bunları bir üçleme olarak düşünmediği için yadırgayamıyorum açıkçası neden böyle falan diye. Ama keşke hepsini bir arada işleseymiş. Jessica'yı bence bu kitapta da geçirebilirdi. Ayrı bir kitap yazmasına gerek var mıydı bilmiyorum. Eğer bu iki seriyi de okumak istiyorsanız ve daha önce masal uyarlaması okumadıysanız bence ilk olarak Geekerella serisini okumalısınız. Çünkü abla...
Aa.
Çünkü Ay Günlükleri serisini ilk okursanız Geekerella'dan çok tatmin olamayacağınıza inanıyorum. Ama ilk önce Geekerella'yı okursanız hem bundan zevk alacaksınızdır hem de Ay Günlükleri serisinden. Sadece içlerinden birini okuyacaksınız, yüzde yüz Ay Günlükleri serisini öneriyorum. Kitaplara başlatırken kuzenimde de ve birka- birkaç kişide de birazcık zorlanıyorlar. Nedenini bilmiyorum. Ben de aslında o zamanlar zorlanmıştım. Arkadaşlar bu arada bunu söylemeyi unuttum. Bu bence önemli bir ayrıntı aslında. Ben bunu okuyalı iki sene falan oluyor. on birinci sınıfın yazında mı okudum ben bunu? onuncu sınıfın yazında okudum. Hani şu an üniversite ikiye geçmek üzereyim ve onuncu sınıfın yazında okumuşum. Yaklaşık iki sene önce beğendiğim bir seri. Şu an okusam ama şu anda beğeneceğime inanıyorum. Ben bunu ablama sonradan okuttum ve ablam benden büyük olduğu için o bile beğendiyse Cinder serisinin yaşı olmadığına inanıyorum. Yani bunu ben de okuyabilirim. Benden küçük insanlar da okuyabilir. Benden büyük insanlar da okuyabilir. Ama aynı şeyi Geekerella serisi için gerçekten söyleyemem. Çünkü hayran kitabı. Öyle düşünün. Yani eğer böyle şeylere meraklıysanız, ne bileyim bazılarına mesela saçma gelebilir. Bana gelmiyor. Ben de çünkü bir zamanlar Bir dizinin hayranı olabilmiş bir insanım. Kitapların hayranı olabilmiş insanım. O yüzden Geekerella'yı okuduğumda eğlenebildim. Ama eğer hayran kitabı sevmiyorsanız Geekerella'yı sevemezsiniz. Ama Cinder'ın böyle bir ihtimal olduğuna inanmıyorum. Ay Günlükleri serisini mutlaka ve mutlaka okumanız gerektiğine inanıyorum. Geekerella'yı da okursanız sizi mutlu edebileceğine inanıyorum. Bu videoda sizlere söyleyeceklerim bu kadardı. Daha fazla karşılaştırma videoları istiyorsanız, daha fazla seri yorumları istiyorsanız lütfen videomu beğenmeyi, görüşlerinizi aşağıya iletmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.